Evet, Vatan Bilgisayar'dan birçok alışveriş yaptık. Kutulardan bir tanesi normal, yani evrak poşetine konmuş. Ee, maalesef şöyle e, kutu bu şekilde biraz ezilmiş geldi. Çeşitli yerlerinde biraz eziklikler var. Bunlar e, toplayacağımız bilgisayar için özellikle Vatan Bilgisayar'dan birçok ürün sipariş yaptım. E, bunlar için şu anda e, parçalarımız, bu parçaların fanları, daha doğrusu bilgisayarımızın fanı. Bunun için Xigmatek marka e, R G B e, fanlardan sipariş verdim. Özellikle anakart ile e, renklerin senkronize olabilmesi için. E, kutulara şöyle baktığımda e, herhangi bir e, fan kısımlarında bir şey görünmüyor. Bir tek e, şu biraz ezilmiş. Bu, bunun içinde de büyük ihtimalle kontrolcü var. Ben şuradan bir açacağım. Şöyle bir bakacağım. Açab-, açabilmek için biraz tek elimi kullanıyorum. Kontrolcümüz ne durumda diye. Tek elle. Evet. Bunun içinde evet anakarttan kontrol edilebilir bir e, kontrolcü var. Bakıyorum şu anda kontrolcümüz bu şekilde. E, biz bunu kasayı toplarken ayrıca bunlara bakacağız. İçindeki fanlarımız da hangi model? Bunlar baktığımızda büyük ihtimalle A Y yüz yirmi modeli. Ee, A O yüz yirmi modelini gerçekten tercih ederdim ama stoklarda Türkiye'de neredeyse yok. Evet. Bir tane fanımızı da açalım şimdilik. Kargodan yeni geldi şu anda. Tabii, e, genelde kargo görevlileri ürünü, e, mutlaka ve mutlaka teslim aldığı imzasını almadan teslim etmek istemiyorlar. Fakat, e, normalde Vatan Bilgisayar'ın, e, iş ortağı olarak gören U P S Kargo, e, bunu, e, bu şekilde yapmaması gerekiyor. Ben dedim kontrol etmek istiyorum. En azından kaç, ne kadar adetli olduklarını. E, şimdi o da dedi imza almadan teslim edemem dedi. Ama Vatan Bilgisayar şöyle güzel bir şey yapmış. E, bunu göstermek istiyorum. Birçok kutusunun üzerine şöyle bir uyarı yapıştırmış kargo paketlerinin. Önemli. Sayın müşterimiz paket içeriğini kontrol etmeden teslim almayınız. Sorumluluk tarafınıza aittir diyor. Yani burada her müşterinin tek tek her paketin açıp kontrol etme hakkı var. Yani bir hasar durumuna karşı veya bir malzemenin eksik olma durumuna karşı.
Evet, biz tabii iyi niyete binaen bazı kutuları açmadık ama e, bazılarını ben e, özellikle bu kutuyu bunu açtım, kontrol ettim e, kargo görevlisine alırken, çünkü içinde fan olduğunu tahmin ediyordum. E, ve kontrol ettikten sonra da çalışmasında bir sıkıntı olacağını düşünüyorum. Herhangi bir kırık görünmüyor fanlarda. E, şunda da herhangi bir şey görünmüyor. Pakette ayrıca açıp bakacağız.